Evet.
Tamam. Şöyle, nelerden feragat ettim? Aslında bir şeyden feragat etmemeye gayret gösterdim. Sadece gerçek manada dostluğumuzu yansıtmak veya işte insanlara normal Efe'yi yansıtmaktan yana oldum genellikle.
Normal Efe ne demek?
Normal Efe sizle arkada konuştuğum Efe işte.
Efe Show diğer personan.
Hiç diğer personam.
Rain Man, Şizofren ve Yusuf.
Diğer personam sadece şu. Normal şartlar altında çok daha bana kalırsa ofansif bir insanım. Şaka bazında.
Evet, kamera karşısında.
Yayınlarda genellikle yayın dediğin şey canlı bir yayın olduğu için yayıncılarda otomatikman şey gelişir abi. Bir sene yayın yaptıktan sonra yayıncı ABS'si diye bir şey var.
Moderatör otosansürü var sende.
Aynen. Kendi kendini sansürlüyorsun bir yerden sonra. Ben normalde çok daha ofansif şaka yapan bir insanım. Fakat beni tanıyan insanlara karşı yapıyorum bunu. Çünkü beni tanıyan insanlar benim o şakayı niye yaptığımı anlayabiliyorlar. Ama ben yayında bunu şimdi 5000 tane adam beni izlerken yaptığımda illaki bunu kötü niyetli yaptığımı düşünen insanlar olacak. O yüzden yapmıyorum. Sadece normal şartlarla yayındaki Efe arasındaki fark herhalde kendimi birazcık daha törpülememdir diye düşünüyorum.
Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Yıllar evvel Gacı Olimpiyatlarını çekerken mesela ben sizin Berkcan'la birlikte yaptığınız içerikleri